Videoya geçmeden önce eğer videolarımızı beğeniyorsanız lütfen bize abone olmayı unutmayın. Biz ilk Almanya'ya gitmeye karar verdiğimizde ben önce iş arama vizesini araştırmıştım. Bu yüzden biraz bilgi sahibiyim. İş arama vizesi öncelikle size sadece 6 aylık verilen bir vize. Yani 6 aylığına Almanya'ya gidiyorsunuz ve 6 ay içerisinde sizden bir iş bulmanız ve bunun sonrasında bir iş sözleşmesi yapmanız bekleniyor. Eğer ki 6 ay içerisinde iş bulamazsanız tekrar kendi ülkenize dönmeniz gerekli. İş arama vizesiyle ilgili diğer bir husus da dil sertifikanızın olması. Şimdi eskiden A2 seviyesiyle aslında bu vize veriliyormuş. Ama hem bu son araştırmalarıma göre hem de acentalarla görüşüp aldığım bilgilere göre şu anda sizden en az B1, B2 seviyesinde isteniyor. Tabii ki A2 ile de gidenler olmuş. Ama şöyle bir durum var. Yani biraz burada gerçekçi de olmak lazım. Yani siz B1 veyahut da B2 sertifikasına sahip olduğunuzda sizin aslında hem iş bulmanız hem de bu vizenin size çıkması çok daha garanti bir yerde. Yani sizin dil bilmeniz, bu sertifikaya sahip olmanız Almanya'ya gitmek için her türlü yolda sizin için çok büyük bir avantaj. Yani siz eğer Almanya'ya gitmek istiyorsanız, bu benim tavsiyem, mutlaka önce Almanca çalışmaya başlamanız gerekiyor ve sertifikanızı almanız gerekiyor. Yani bu size diğer kişiler arasında da aslında bir fark sağlayacak bir şey. Her zaman daha avantajlı olacaksınız. İş arama vizesinde de dediğim gibi yine mutlaka Almancanızı kanıtlayacak bir sertifikaya ihtiyacınız var. Diğer bir husus da şu. İş arama vizesini almak için üniversite mezunu olmak zorunda değilsiniz. Ama yine size şöyle bir şart konuyor. Üniversite mezunu değilseniz bile mutlaka bir sertifikanızın olması lazım. Bu mesleki sertifika olabilir, diplomanız olabilir, lise diploması olabilir. Yani mutlaka bir belgeyle mesleki anlamda bir evrak sunmanız gerekiyor. Bu noktada hani üniversite mezunu olmayanlar için bu bir avantaj tabii ki. Ama mutlaka bir mesleki sertifika sahibi olmanız şart. Aynı zamanda eğer ki Türkiye'de tecrübeniz varsa SGK dökümlerine kadar buradaki tecrübenizi kanıtlıyor olmanız gerekiyor. Bunun sonrasında tabii ki çok iyi bir CV'nizin olması lazım. Aynı zamanda bir motivasyon yazınızın olması gerekiyor. Yani niye Almanya'da çalışmak istiyorsunuz? Bu mesleği niye kendi ülkenizde yapmıyorsunuz? Onları daha doğrusu ikna etmeniz gerekiyor. Motivasyon yazısının da aslında temelinde bu vardır. İkna edici bir motivasyon yazısına sahip olmanız gerekiyor. Bunun sonrasında bence iş arama vizesinde en çok Beni o noktada aslında vazgeçiren şey şu oldu. Maddi boyutu biraz fazla. Ben geçen sene araştırmıştım. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama 947 euro hesabınızda göstermeniz lazım ve bu aylık olarak bir bloke hesabınızın olması gerekiyor. Yani siz daha Almanya'ya gitmeden çok ciddi bir meblağı hesabınızda göstermeniz lazım. Zaten şu da bir gerçek, yani biraz bu noktada gerçekçi olmak lazım. Eğer ki Almanya'ya gitmek istiyorsanız daha gitmeden Türkiye'de ciddi anlamda maddi bir yükün altına girmiş oluyoruz. Bu hangi yol olursa olsun, yani sadece vize harçları, tercümeler, eğer ki bir danışanla çalışıyorsanız danışmanınıza ödediğiniz paralar, yani bundan da maalesef kaçış yok. Bir de şöyle bir şey duymuştum, bu birisinin başına gelmiş. İş arama vizesi reddediliyor ve reddedilme sebebi de şu. Almanya'da iş aradığına dair bir kanıt istemişler. Bu işte internet üzerinden Almanya'daki bir şirkete veyahut da iş sayfalarına gönderdiğiniz CV'ler, işte başvuru mailleri, yani evet ben Almanya'da iş arıyorum, bakın böyle böyle başvurmuştum gibi bu şekilde de evrakları mutlaka dosyanızın içine koymanız lazım. İş arama vizesi özetle aslında bu. Önemli noktalarından bahsettim. Tabii ki avantajları da var, dezavantajları da var. Ama eğer ki ben mesela B2 seviyesinde Almanca bilseydim ve ciddi anlamda maddi gücüm de olsaydı direkt iş arama vizesiyle Almanya'ya gider, kendim yüz yüze yapardım görüşmelerimi ve iş bulurdum mutlaka. Çünkü gerçekten iş anlamında çok fazla ilan var. Yani çoğu sektörde var. Tabii ki belli başlı sektörler çok daha yoğun. Ama eğer Almancanız varsa ve eğitiminizi kanıtlayabiliyorsanız iş arama vizesiyle gittiğinizde mutlaka iş bulursunuz. Yani 6 ayı bulmaz diye düşünüyorum ben. Ama burada önemli olan yine Almanca dilinden kaçamadığımızı bilmek ve her yolda olduğu gibi bu işin bir maddi yükünün de olduğunu bilerek aslında yola çıkmamız gerekiyor.